Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, şu anda Kuzey Ormanları'nda kurtardığımız canların olduğu yerden bir çekim yapıyorum. Ee, biliyorsunuz e, ülkemizde hayvan hakları konusu olunca maalesef e, bürokratik kişilikler bu konuda çok üstünkörü hareket ediyorlar. Şu anda olduğumuz bahçede çekmemin özellikle bir nedeni var. Normalde İstanbul Kuzey Ormanları'nda beslemeler yapıyorum. Gördüğünüz her canın bir hikayesi var. Birisi tecavüze uğramış, birisi kurşun ayağına sıkılmış, kurtardığımız can, birisi de ölüme terk edilmiş, otobanda ezilmiş bir can. Neden bu canları gösteriyorum bu videoda? Çünkü yasa, hayvan hakları yasası onları bir eşya, bir mal gibi görüyor. Murad ediyorum ki ülkemde onların da diğer insanlar gibi yaşam hakkı olduğunu, sadece insanın değil, insan merkezi değil, yaşayan bütün canlı var olma hakkını savunmayı merkez aldığımızı ve beş bin yüz doksan dokuz yasanın bir an önce devreye girmesini gerektiğini sunuyorum. Ve S Y K P Ankara'da yapılacak olan dördüncü kongresine herkesi davet ediyorum.
Değişilir elbet.
Sevgiler, saygılar.
Bu dünya olmamış hiç, çıkıp yapmalı baştan. Yıkıp yapmalı baştan. Bu dünya olmamış hiç, çıkıp yapmalı baştan. Yıkıp yapmalı baştan. Bu dünya olmamış hiç, çıkıp yapmalı.